Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta birazcık gıdı yağlanmasından bahsetmek istiyoruz. Yani gıdı yağlanması neden olur? Genetik faktörler dışında dış etkenler nelerdir? Ve e, bunun tedavi yöntemleri olarak siz neler öneriyorsunuz?
Tabii. Şimdi gıdı yağlanması tabii temeli genetik faktörler ama aşırı kilo da tabii ki etkili. Yani fazla kilonuz varsa sadece gıdı değil vücudun her yerinde aşırı yağlanma olur. Gıdı da bundan nasibini alır. Sadece yağ artışı buna sebep olabileceği gibi anatomik olarak çenenin birazcık geride olması da çok aşağıya sarkık veya büyük gıdılar oluşmasına sebep olabilir. Bu ikisini beraber değerlendirmek lazım. Buradaki soruna bağlı olarak da tedaviyi planlamak lazım. Yani sadece yağ fazlalığı varsa kilo vermek bile iyi bir tedavi olabilir. Kilonuz ideal kiloda ama burada inatçı bir yağ fazlalığınız var. O zaman iki seçenek var. Birisi liposuction, yani oradaki yağları almak ki en efektif ve kalıcı tedavisi bu. Bu aslında çok on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir ameliyat. Hastanede kalmayı gerektiren bir ameliyat değil. Sadece bir, bir hafta kadar bir oraya baskı yapan bir maske takmayı gerektiriyor. Benim ilk tercihim bu oluyor genellikle. Çünkü gözümle görüp ne kadar ihtiyaç varsa o kadar çıkartabildiğim bir uygulama. Diğer bir seçenek mezoterapiler. Bu bölgedeki yağı yakmaya yönelik bazı enjeksiyonlar yapıyoruz. Bazı ilaçlar veriyoruz. Enjeksiyon dediğim şey o. E, iğneler yapıyoruz. O iğneler de oradaki yağı azaltıyorlar. Böylece fazla gıdı görünümü ortadan kalkıyor. Bu tabii eğer yağ fazlalığı varsa sadece olan tedavi seçenekleri. Yağın dışında başka ne sorunlar olabilir? Deride de fazlalıklar olabilir. Bu daha çok orta yaş sonrasında veya aşırı kilo vermiş kişilerde olabilecek sorunlar. Eğer deriyle ilgili de problemler varsa o zaman germe ameliyatları, boyun germe ameliyatlarına ihtiyaç duyuyoruz. E, boyun germe ameliyatları hem yağ fazlalığını alabildiğimiz hem de deri fazlalığını alabildiğimiz çok efektif ameliyatlar. Benim de severek yaptığım ameliyatlar ama bunun bir nekaat dönemi olacaktır illaki. Yani sosyal hayattan böyle bir, bir hafta on gün kadar kopmayı gerektiriyor. Bir başka durumda az önce söylediğim anatomik olarak çenenin çok geride olduğu durumlar. Böyle durumlarda en basit işlem dolgular. Çene ucu dolguları. Çene ucu dolguları illüzyon olarak gıdının az gözükmesini sağlarlar. Ee, çok severek uyguluyorum. Çok sık uyguluyorum çene ucu dolgularını. Bu dolgular hyaluronik asit dolgular yaklaşık bir yıl etkilerini devam ettiriyorlar. Bir yıl sonra tekrar yapıyoruz. Veya çok beğenirse veya kalıcı bir sonuç isteniyorsa çene ucu protezlerini kullanıyoruz. Silikon protezler. Ağız içinden veya çene altından küçük bir kesiden oraya bir silikon protez yerleştiriyoruz. O kalıcı oluyor. Ee, çok ileri problemlerde, çenenin iyice geride olduğu durumlarda ortognatik cerrahi dediğimiz kemik kaydırma ameliyatlarıyla da bu sorunlar düzeltilebilir.
Çok teşekkür ederiz hocam. E, aslında e, yine soruları <laughs> siz sıraladınız ve <laughs> ama şöyle bir e, durum da var.
Tükettim. Evet.
Tabii ki cerrahi müdahaleler, medikal müdahaleler mevcut. Fakat insanların böyle kendi inanışları var ya da böyle internette mit olan şeyler, işte efendim sakız çiğnerseniz oradaki kaslar gergin durur ve sarkmaz gibi. Bunun aslı astarı var mıdır peki hocam?
Yani vardır demeyi çok isterdim. Bir sürü insana umut olurdu bu ama yok tabii ki. Sakız çiğnemek gıdıyı ortadan kaldırmaz. Sakız çiğnemek sadece çene kaslarınızın daha güçlenmesini sağlayabilir. Çene eklemiyle ilgili bir donukluk vesaire varsa bir fizik tedavi gibi iş görebilir ama gıdınızı ortadan kaldırmaz. Tıpkı, tıpkı aslında mekik çekmenin karın yağlarını eritmeyeceği gibi. Yağ dağılımı insan vücudunda aslında doğuştan belli. Yani genetik kodumuzda vücudumuzun neresinde kaç tane yağ hücresi olacağı yazılı. Ee, bu nedenle ve yağ hücresi sayısını da değiştiremiyoruz. Bu nedenle kilo aldığımızda yağ hücresi sayımız artmıyor aslında. Sadece yağ hücrelerimizin boyutu büyüyor. Daha büyük hale geliyorlar. Kilo verince de daha küçük hale geliyorlar. Ama sayıları değişmediği için eğer genetik olarak siz göbekli bir insansanız son ana kadar kilolarınızın büyük bir kısmını verene kadar göbekli kalmaya devam edersiniz. Onun için ona inatçı yağ dokusu diyoruz. Ve onun için de tek çözümü o yağ dokusunun oradan uzaklaştırılması, yani liposuction ameliyatları veya işte mezoterapi, mezoterapilerle veya lazerle yapılan lipoliz işlemleri veya germe ile yaptığımız tamamen eksizyonlar. Gıdıda da aynı şey söz konusu. Gıdı yağ fazlalığına bağlı bir gıdı varsa eninde sonunda yok olur ama çok kilo vermeniz gerekir eğer genetik olarak şanslıysanız. Ee, bunun yerine de biz ideal kilodaysanız ne yapıyoruz? İşte kalıcı olarak oradaki yağı alan lipoliz veya liposuction uygulamalarını kullanıyoruz. Bu gıdı problemleri çok genç yaşlardan itibaren insanların dert edindiği sıkıntılar. E işte İngilizce'de double chin deniyor. Bizde çok güzel bir isim var, gıdı diye. Bununla ilgili birden fazla tedavi seçeneğimiz mevcut. Sizin için hangisinin en uygun olduğunu ancak bir plastik cerrahi uzmanı karar verebilir. Onun için böyle bir sıkıntınız varsa bir an önce bu işlerle ilgilenen bir estetik cerrahi uzmanına görünün ve tedavinizi birlikte planlayın. Bundan başka estetik cerrahi ile ilgili sorularınızı, düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Bunlarla ilgili elimizden geldiğince size yanıt vermeye çalışacağız.